Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Geçen bölümde hatırlıyorsunuz. Ne yapmıştık? Super Mario oynamıştık. Gayet de güzel Süper Kuzey diye bir oyun yapmıştık arkadaşlar. Bugün kazalardan, yani olabilecek kazalardan kıl payı kurtulan insanları izleyeceğiz arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Mesela tren raylarına bağlısınız. Diyelim tren geliyor, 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 geliyor. Makas değiştiriyor bir anda. Bağlan içine arkadaşlar. Bunun gibi kıl payı şeyler olacak. Bakalım insanlar nasıl ölümden dönmüş. Hazırsanız başlayalım. Aa, bir uçak geliyor. Aman tanrım. Aman tanrım. Onu geldi şöyle güm diye. Evet, bir tane teyze, ne yapıyorsun? Teyze! Teyze gidiyordu. Dayı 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 ne yapıyorsun dayı dayı, Allah seni. Neyse, yolumuza devam edelim biz. Londra'da bir günüm. Evet. Kıl payı kurtulan insanlar müdür. Aha. Aman bir tane ara. Oo, Allah Allah kurtardı ha. Direkt varmış. Oo, arabanın camı gitti. Müdür 500 lira öde. <laughs> Arabanın sahibi 500 lira. <gasps> Yaşıyor lan. Ölmemiş. Aha. Müdür ne yapıyorsun müdür? Ay vallahi paramparça oluyordunuz he. Of of. <laughs> Herif motosiklet heriften önce geldi ama. Kaykay öğrenmek isteyen bir arkadaşımız. O kimse iyi kurtarmış, babası büyük ihtimal. Pit stop zamanı. Lan oğlum gel lan, nereye gidiyorsun? Pit stop <laughs> gidiyor durmadan. Oh! Bir şey olmadı. Aa, yer kırıldı. Abo, ne oluyor lan? Yer çatlıyor. Dünyayı ele geçirmeye geldiler. <gasps> Dedeciğim gidiyordum dedenin yanına dedeciğim. Aman dayı dur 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 dur. Oo. Abi çok güzel ucu ucuna kazalar var lan. Senin Allah, ben <laughs> küfür edeyim. Oo! Lan 35 ne yapıyorsun lan? Ay teyzem dikkat et. Abim pardon. Uf. Ay vallahi alacak neyse gökünden. Oha, o nasıl bir uçuştu lan? Yuh. Araba mı kullanıyorsun, jet mi kullanıyorsun? Basket. Aha. Basket mi olacak o? Oha. İyi şans. Aha. Aha. Aa. Aa dayı dikkat et. Devrilmedi, böyle gidiyordu. Hemen düzeldi. Vallahi enteresan. Ay ay ay, köpek gidiyordu. Mahmut öldürüyordu. Adı Mahmut köpeğin. Of. Abi ne kadar şey var. Ya böyle bir şey olduğunu düşünsenize. Tam gelecekken böyle olmuyor. Ya insan zaten gelmez. Aman aman aman. İnsan gelmeden önce ölür zaten teknik olarak. Aha.
Geliyor. Oo, abla vallahi şansın yaver ki şöyle şey jet ski'nin önü valla. Ay aman aman. Ya oğlum ne yapıyorsunuz? Abi hep böyle yol atlayan kerizler var mı lan dünyada? Ben görüyorum arada bir de onlardan bir de ben. Şaka. Lan lan tutun onu. Oo, oo, vallahi bendeki şans. Adam müstesna bir organı paramparça oluyordu. Aha köpeğe satıyor. 8 lira artist. Uçaklara bak, ters uçuyor. Birisi böyle, birisi diğer türlü uçuyor. Valla dünyada ne değişik insanlar var. Yarışları ön sıradan izlemek bence güzel kötü bir fikirdi. Niye ki? Bu böyle bir şey olabilir çünkü. Baba ooo. Araba geldi. <laughs> Arabayı daha yakından gördüm. Oha. Bu abi top havada mı şöyle yön mü değiştirecek? Oo. Adam öldü. Adam cici. Lan teyze sen ne yapıyorsun teyze? Aha polis. Polis. Ay vallahi Allah kurtarıyor, ben size söyleyeyim mi? Aa düştüm. Aha düşmedim, tamam ben düşmüşüm. Kamera durdu. <laughs> Ay teyze teyze sen ne yapıyorsun teyze? Yaşın başın kaç? Aa, geyiklerle. <laughs> Koyunlarla. Oo, oo, kesin bir şey olmayacak. Ya bir ses geldi ama oğlum <laughs> kulaklık kulağında farkında değil. Oo, ucu ucuna ucu ucuna ucu ucuna. Aa, aman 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 abi. Aman nasıl bir kamyon kullanıyor lan bu? Diyor. Lan oğlum sen ne yapıyorsun? Vallahi ineceğim aşağı şimdi levyeyi çıkartacağım. Aa, patlama oldu. Patlama oldu. Vay Allah'ın malı. <laughs> Kaykay sürmek isterken ben. Kanka ben kaykay sürmemeni tavsiye ediyorum vallahi. Sen sürme de kim sürüyorsa sürsün. Oho herifin üstünden uçak geçti lan. Allah'tan uyuyor da. Kaplanlar yola saldırdı. Şşt, kıs kıs kıs. Pis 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 gel pis pis. <laughs> Ay! Au. Oo, ya bu film lan. Bu gerçek olamaz. Baksana araba sekip sekip zıplıyor böyle zıbıdık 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 böyle bir araba var, onun üstü zıplaya zıplaya gidiyor. Ya abla sen ne yapmaktasın ya? Oo, ralli bu. Ralli zordu.
Dın dın dın. Lan kedi. Ay yüreğime indi var ya. Oh. <laughs> Yok artık ebesinin şeyi ama. Lan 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 aman. Ya birader sen ne yapıyorsun? Gel lan buraya gel. Lan teyze yine mi teyzeler? Hep teyzeler ablalar oluyor ya. Wow! Patlama büyük. Bence hemen itfaiye arayalım ve topuklayalım. <gasps> Oo, yıldırımın nasıl düştüğünü gördünüz mü? O kafanıza tam buradan düştüğünüzde tam <laughs> olursunuz baba. Of. Vallahi o kafaya düşseydi yalnız o gemiden ne olurdu biliyor musunuz? Tost olurdu. Gemi tostu. Aman ya oğlum. Araba gitti. Araba uçtu. Aha futbol maçı. Şimdi pas geldi. Vuruş. Ne oldu? Nerede kaza burada? Yuh. Aha teyze dikkat et teyze. Aa durdum tamam. Dandini dandini. <laughs> Salak. Sen ne yapıyorsun lan? Ya Allah'ım. Oo he uçtu gitti araba. Lan o lan ineceğim aşağı adam ne yapıyorsun? Ya teyze sen ne yapmaktasın teyze? <laughs> Ya manyaklar. Aha. Biraz sesini açacağım arkadaşlar, çok hafif. Aha kamyon gidiyor. Kamyon geldi diyor. Hayır gitmiyor. Gidiyor gitmiyor. Aman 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 dur. Aman aman aman. Bence bu herif kurtuldu. Ne oldu başka bir şey? Oo, wow, arkaya bakmak istemiyorum. Arkada çok kötü olaylar oldu. Her seferinde nasıl kurtuluyorsunuz? Uf uf, araba dükkana girdi. Kardeş ne yapıyorsun? Çek sağa. Makas atıyor şerefsiz. Oo, bu makas atmaktan da uçmak gibi bir şey. Arabayı uçurdu herif. Kaç müdür, kaç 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 kaçın kaçın, polis arayın. Araba bildiğin uçtu lan. Ama arabadan artık geriye ne kaldıysa arabadan başka her şey kalmış yani. Oo, ağaca çarptı. Vallahi ağaç olmasaydı gitmiştiniz. Aha. <laughs> Kayayı vurdu Allah'tan. Kedi. Kedi öldü. Ha! Ölmedi. Ölmemiş kedi. Oha! Allah almadığı zaman almıyor işte arkadaşlar. Bakın. Kedi orada, dikkatli bakın.
Bina yıkıldı, paramparçık oldu bina. Kaç parça ayrıldığını da Allah bilir. Kediye bak baba baba nasıl çıktı. Vallahi Allah kurtardı kediyi. Kedi midir o da? Kedi büyük ihtimalle. Canım iyi misin? Ne iyi, çok iyi. Bina düştü hayvan üstündeyken. Nasıl iyi olabilir? Hayvan şoka girdi yani. Benim evim nerede abi? Evim burası mıydı? <laughs> Hayvan kafayı üşüttü. Aha. Oo, yanan bina direkt düştü. Bu mahalleyi arkadaşlar yeniden yapmaktan 1,5 yıl sürdü bu arada. <laughs> Oo balina. Oo balina balina. Çek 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 çek, fotoğrafını çek. Oğlum bir de kanodayken balina geldi lan.
She jumps onto an open
Ay trene atladı ruh hastası.
the platform, not knowing if she survived. The reason is obvious when the train finishes passing.
Resmen trenin iki vagonun üstüne atladı.
The woman is lying.
Tren gidiyor yani. Aa aşağı düştü. <laughs> Mal ne oldu teyze, sen ne yapıyorsun? Allah aşkına teyze çık oradan ya.
Another witness on.
Abla ne yapıyorsun ya? Abla ya.
Copy on 129.
34 34 bir hırsız sınırlaşmış.
Lucas, checking your status.
Birader ben bu adamı sağa çekerim ve 500 milyar dayarım dedi. Aha. Tren. Oo. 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 Vallahi herif ölmedi. Buyurun. <laughs> Kapı açılıyor bir daha. Teyze iyi misin? Teyze gitti. Kafa noksan oldu teyze de. Aha. Benzinlik patlıyor. Lan hala içinde arabasını almaya çalışıyor. Vay ki oğlum arabayı canını da... Aha. İçinden bir şey adamı çıkarttı. Abo. Lan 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 lan. <laughs> O da ölmedi. Dırın. Ne oluyor lan, benzin bitti. Oo. Tren geliyor, tren geliyor. Ay. Eğer çekmeyeydi var ya, tren tost yapıyordu onu. Oo, basket mi? Basket ya he he. Lan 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 o ne? He şey paraşüt. Ben de diyorum ne alaka, uçmayı mı öğrendiler? Aha fil geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Aa ne kadar güzel bir şey. Oğlum fil geliyor, sen hala güzel bir şey diyorsun. Lan fil gelse ben ayaklarımı kıçımı vura vura kaçarım lan. Ay vallahi oğlum ne kadar kötü şeyler var lan. Ha, şunlardan birisini ben yaşayayım, zaten yaşama ihtimalim yok sonra benim.
Bak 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 bak, aman. Abla sen ne yapıyorsun? Abla ne yapıyorsun? Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Hanımefendi iner misiniz oradan? Teyze, teyzeyi indirin şuradan. Teyze intihar etmeye kalktı. Teyze aklını kaçırdı. Aha. Allah'ım yağmur yağıyor, inanamıyorum. Yağmur. Aha. Aa, çocuk düştü lan. Aa, oha, yine bir şey olmadı. Orada gruba da bir şey olmayacak büyük ihtimalle. Üstlerinden Oğlum şu olsa normalde var ya. Normal zaten de gerçekte yaşadığınızı düşünsenize. Bu araba patates kızartmasına döndü. Dur anne. O ne lan, kedi. Ay yazık ya. Şşt. Ölmüş lan o. Ölmüş kedi. Hayata mı döndüreceksin kediyi? Ay ölmüş yerim ya. Aha canlandı lan. Canlandı Allah ya. Ölmüş kediyi nasıl diriltti lan bu herif? Ay çocuk gidiyordu merdivenden. Oğlum merdivenden atlanır mı çocuğum, manyak mısın lan? Çocuğu hastaneye getir, eve getirmeden önce hastaneye düşürmüşler demek ki. Aba baba baba aman aman lan oğlum kim uyandırdı lan beni? Herif uyuyor lan. Ölümden döndü, haberi yok.
Just rolled me slightly past the knife edge. I managed to get it back to wings level and recover. I might have skipped twice on the water, but I felt.
Aman. Müdür yarış uçağını yangın uçağını çevirdin lan. Oo. Şöyle geldi bir de kafana şöyle güm diye şöyle kafan şuradan ikiye yarılır zaten. Şöyle olur, evet. Video bitti arkadaşlar. Gerçekten harika bir videoydu. Gerçekten ben çok eğlendim. Bu ölümden nasıl kurtulan insanlar var lan. Nasıl yaşıyorlar ben de anlamadım arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.